Bir lider düşünün. Ömrünü milletine adamış. Hak davası için mücadeleden hiç vazgeçmemiş. Zorluklar karşısında eğilmeyen, hep dimdik duran milli görüş lideri. O, muhalefetteyken doğruları söyledi. Hakka aykırı olanı kabul etmedi. Başbakan olduğundaysa doğruları yerine getirdi. Milletin hakkını millete teslim etti. Ve gönüllerde her zaman Mücahit Erbakan olarak kaldı. O savunan adamdı. Bu milletin hakkını korudu. Emekliye, işçiye, memura verdiği maaş zamlarını ve refah payını bugüne kadar hiçbir hükümet veremedi. Denk bütçeyi Cumhuriyet tarihinde yapan tek hükümetin başbakanı oldu. Faiz lobilerine boyun eğmedi. Milletin hakkını millete verdi. Bize sadece bir miras bırakmadı. Bir dava, bir yol, bir şuur bıraktı. Önce ahlak ve maneviyat dedi. İman varsa imkan da vardır dedi. Ve hiçbir zaman pes etmedi. Vefatının 14. yılında Milli Görüş lideri, davamızın öncüsü Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızı rahmet, minnet ve özlemle yad ediyoruz. Ruhun şad, mekanın cennet olsun hocam.